Evet, otobüs yolculuğumuza binmeyen kalmasın, şimdi gidiyoruz biz. Şimdi şu şekilde gidiyoruz gördüğünüz gibi. Ee, bize bu yolculuğa üç lira ödediğiniz için teşekkür ederiz. Çok ucuz bir... Sakın kesinlikle şüphe etmeyin. Tamam, şüphe etmeyeceğim, umarım güzel geçer de sen niye makas atıyorsun? Atarım sana ne? Ee, atamazsın, seni polise şikayet ederim. Edersen et, bana ne bana. Ya birazcık güzel gitsek olmaz mı? Aa, ne yapıyorsun? Hmm. Bu B M W çok yaramazlık yapıyor. Bu B M W'nin e, çok sinirlendim. Neyse, gitti B M W. Ya niye otobüsü kırdın? Kırık otobüsle gidiyoruz. Bu bir sorun olduğunu düşünmüyoruz. Of ya, çok sıkıldım. Bir tane müzik açsana. Ne yazık ki isteğiniz gerçekleştirilemiyordur. Onun yerine ee... ne yapıyorsunuz şimdi? E, merhabalar. E, klimayı açar mısınız? Açmayacağım, açmayacağım. Evet, bunu telefonumda kaydetmiştim. E, iPhone on yedimde bunu kaydetmiştim. Hemen şimdi bunu e, polise açacağım. Hayır, olamaz, atamazsın. Hayır, atmazsın. E, otobüsü daha çok kırarım. Hmm, ben tehdit edemezsin, atacağım bunu. <laughs> Aa bak, polis var orada. Ya ne yapıyor bu polis ya? Neyse. Gidiyorum mükemmel bir şekilde. Eğer bu arabaya çarparsam yumurta tavuktan çıkıyor. Yumurta tavuktan çıkıyormuş. Ya da yumurta tavuktan çıkmıyor mu acaba? Çok merak ediyorum bunu. Merak edersen etme. Bana ne? Bana ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Olamaz, bir sesler geliyor. İyi, iyi, abone olun, like atın. İyi, yorum açın. İyi. Arkadaşlar duydunuz, yapın hemen bunları, tamam mı? İyi, yapın. İyi, iyi. Ya bu sesler, cin mi var burada? Hayır, o şey, o cin değil. Bak yanlış söyledim ben de, o cin değil. Olamaz, hayır, aa, çarptım yanlışlıkla. Ya bu yolculuk ne kadar uzunmuş ya, Allah Allah. Geleceğimiz yere bir varamadık gitti ya. Ulan var ya, bu otobüsün haline kırık otobüs ya, yemin ediyorum duman çıkıyor ya. Bu ne böyle, hayatımda ilk defa görüyorum. Arabadaki adam bile otobüs kırık diyor, ilk defa gördüm diyor. Neyse şimdi hız yapacağım hemen. Hız yap. İyi, iyi hadi. Şimdi bu hız yapıyorum mükemmel bir şekilde. Gidiyorum.
Ya bu otobüs çok yavaş gidiyor ya. Allah Allah ya. Allah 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 Allah. Hadi be, varacağımız yere varamıyoruz. Ya ne yapıyor oğlum bu? Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum o adam ya? Neyse. Ya gelemedik mi hala? Tamamdır, geleceğiz ama ee, a few moments later. A few moments later yapamadım. Geldim ama e, otobüs kendi kendine tamir oldu. Bu ne böyle? Neyse, iyi oldu. Ya otobüs nasıl kendi kendine tamir oluyor? Ben anlamadım. Neyse gidelim. Otobüsü çizdin. Ne yapıyorsun? Çiziyorum şunu. Bak şimdi ne yapacağım. Görürsün. Bak ne yapıyorum. Bak ne yapıyorum. Bak ne yapayım. Otobüsün içinden geçtim. Bak şimdi ne yapacağımı sen gör oğlum. Bak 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 şimdi otobüsüm var ya, ne yapacağım? Ne yapacağımı sana mı göreceğim ha? Ha, hem bir kere böyle olursa tavuk yumurtadan çıkıyor demek olacak. Şimdi hızlıca gidiyorum he. Bak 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 ne yapacağım? Bak bak sana mı soracağım ne yapacağım ben? Bak bak. İyi!